Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, İbadetlerin en kolayı ve çok faydalısı az konuşmak ve iyi huylu olmaktır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz acelecilik. İnsanın fıtratında acelecilik vardır sevgili dinleyiciler. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de de bildiriliyor. Enbiya suresinde buyruluyor ki, insan aceleci tabiatta yaratılmıştır. İsra suresinde de insan pek acelecidir denilmektedir. Acele işe şeytan karışır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, acele şeytandan, teenni Rahman'dandır. Teenni eden isabet eder. Acele eden hata eder. Teenni, acelenin zıddıdır. O halde işlerde acele etmemeli ve hemen karar vermemelidir. Aceleyle verilen kararlara şeytan karışır. Nefsin istediği bir şey hatıra gelince, şeytan fırsatı kaçırma, hemen yap der. Onun için kalbe gelen şeyi yapmadan önce bu işten Allahü Teala razı olur mu, sevap mıdır, günah mıdır diye düşünmelidir. Günah değilse yapmalıdır. Böylece teenni edilmiş, yani acele edilmemiş olur. Yalnız 5 yerde acele gerekir. 1. Misafir gelince yemek vermekte. 2. Günah işleyince hemen tövbe etmekte. 3. Namazı vakti girince hemen kılmakta. 4. Çocuklara din bilgilerini ve namaz kılmayı öğrettikten sonra buluğa erince dengi çıkınca bunları hemen evlendirmelidir. Kızın dengi bulununca hemen evlendirmelidir. Eşiatül Lemaat'taki hadis-i şerifte, Ya Ali, 3 şeyi geciktirme. Namazı vakti girince hemen kıl, cenaze namazını hemen kıl, dul veya kızı dengi isteyince hemen ver buyuruldu.
O halde namazını kılan, günahlardan sakınan ve nafakasını helalden kazanan biri bulununca hemen onunla evlendirmeli. Eğer evlendirilmezse fitneye sebep olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dinini, ahlakını beğendiğiniz bir kimse kızınıza talip olursa hemen evlendirin. Eğer evlendirmezseniz fitne ve fesada sebep olursunuz. 5. Defin işini de acele yapmalıdır. İbadetleri ve hayırlı işleri yapmakta acele etmelidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ölmeden önce tövbe ediniz. Hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allahü Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşursunuz. En akıllınız ölümü çok hatırlayan, ahiret için azık toplamakta acele edendir. Ölümü çok hatırlayan, dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Sadaka vermekte acele edin. Çünkü bela sadakayı geçemez. 5 şey gelmeden önce 5 şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyada ahireti kazanmanın kıymetini, ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini. Zekatını vermeyen ve malını ahiret yolunda sarf etmeyen kimse fakir olunca çok pişman olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, tesvif eden helak olur. Tesvif, hayırlı iş yapmayı sonraya bırakmaktır. Tembellik, bir işi geciktirmek, sonraya bırakmak nasıl kötüyse, acele etmek de kötüdür. Bunun biri ifrat, diğeri tefrittir. Dinimiz orta yolu, aşırılıklardan uzak olmayı emretmektedir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, aşırı giden helak olur. Bir kimse müsrif olursa buna ifrat denebilir. Bir kimse de cimrilik ederse buna da tefrit denebilir. Dinimiz her iki aşırılığı da yasaklamıştır. Furkan suresinin 67. ayeti kerimesinde israf edenlerle cimrilik edenler kötülenmiş, ikisinin ortası olanlar övülmüştür. Acele eden fütura düşer. Yani gevşeklik ve bezginlik hasıl olur. Hayırlı bir işin olması için acele eden, gecikince bezginliğe, ümitsizliğe düşer. Dua eder, hemen duasının kabul olmasını ister. Duası gecikince duayı bırakır. Maksudundan mahrum kalır. Acele edenin ihlası, takvası bozulabilir. Şüpheli şeylere, hatta haramlara dalabilir.
Namaz kılarken acele eden tadil-i erkanı terk edebilir. Hızlı okurken tecvide uymayabilir, yanlış okuyabilir. Onun için ağır başlı olmalı, düşünerek hareket etmelidir. Salihlerin vasfı Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle bildiriliyor. Onlar Allah'a ve ahirete inanırlar, iyiliği emredip kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar. Hayır işlerinde birbiriyle yarış ederler. İşte bunlar salihlerdendir. Böyle hayırlı işlerin haricinde acelecilik uygun değildir. Düşünerek hareket etmek ve hayırlı işlerde sebat göstermek gerekir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, yavaş, yumuşak davranmak, Allah'ın kuluna verdiği büyük bir ihsandır. Aceleci olmak şeytanın yoludur. Allahü Teala'nın sevdiği şey yumuşak ve ağırbaşlı olmaktır. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek, belki insanın aczini yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Farz namazı özürsüz vaktinde kılmamak büyük günahtır. Acele kaza etmek gerekir. Zaruri işler haricinde kaza etmeyi geciktirmek de büyük günahtır. Nafile, zaruri iş olmadığı için nafile kılarak terk edilen kazayı geciktirmek dört mezhepte de haramdır. Nafileleri kılarken kazaya da niyet etmeli. Hem sünnet sevabı alınmış olur hem de namaz borcu ödenmiş olur. Düşman karşısında bir farz namazı kılmak mümkünken terk etmek 700 büyük günah işlemek gibidir. İnsan günahını ne kadar çok görürse o kadar iyidir. Fakat günahı yüzünden Allahü Teala'nın sonsuz rahmetinden ümit kesmek caiz değildir. Tövbe etmekte acele etmeli. Allahü Teala tövbe edilen günahları affeder. Cenaze olduğu zaman Ayet-el Kürsi'yi ve tesbihleri okumayarak sünnet terk edilmektedir. Cenaze sebebiyle sünneti terk etmek uygun değildir. Cenaze namazını acele kılmak müstehaptır. Müstehap işlemek için sünnet terk edilmez. Cemaat çok olsun diye cenaze namazını vakit namazlarından sonraya bırakmak mekruhtur. Cemaatin çok olması için cenazeyi saatlerce bekletip sonra acele ederek Ayet-el Kürsi'yi ve tesbihleri terk etmek pek yanlıştır. Özürsüz bir sünneti terk etmemeli, ortadan kaldırmamalıdır. Şeytan, abid ve alim Salih Efendi'ye der ki, Salih Efendi ne kadar çok ibadet ediyorsun, sanki Allah'ın ibadete ihtiyacı mı var? Evet, Allahü Teala her ihtiyaçtan münezzehtir. Hiç kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. Ancak bizim ibadete ihtiyacımız vardır. Kur'an-ı Kerim'de mealen, salih amelin faydası bunu yapanadır buyruluyor.
Salih Efendi, çok ibadet etmek için acele ediyorsun. Acele işlerde hayır olmaz. İşlerini önce bir yoluna koy, bir rahata kavuş, ondan sonra bol bol ibadet edersin. Dünyanı kazanmadan ahiretini nasıl kazanacaksın? Ecel benim elimde değil. Sonra bugünün işini yarına bırakırsam, yarının işini ne zaman yaparım? Hadis-i şerifte yarın yaparım diyenler helak oldu buyruluyor. İbadetler vakitlidir. Her ibadeti zamanında yapmak gerekir. Evet Salih Efendi, hayırlı işte acele etmek gerekir. Hayırlı iş olan ibadetleri acele yap ki kısa zamanda daha çok ibadet etmiş olursun. Cenab-ı Hak çok ibadeti değil, ihlaslı ibadeti kabul eder. Hatasız yapılan az iş, hatalı yapılan çok işten hayırlıdır. Ne mutlu sana Salih Efendi. Demek az da olsa hatasız ibadet ediyorsun. Toplumda düzgün ibadet yapamayan çok kimse vardır. İbadetinle bunlara örnek olmak için onların göreceği yerlerde ibadet etsen daha çok sevap kazanırsın. Örnek olmamakla emri marufu terk etmiş olursun. Allahü Teala'nın beni görmesi kâfidir. İnsanların da görmesini istersem ibadete riya karıştırmış olurum. Riya ile yapılan amel kabul olmaz. İbn Vert Hazretleri buyuruyorlar ki, İnsanlarla iyi geçinemeyen imanın tadını alamaz.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. İman muma benzer. Bu zat buyuruyor ki, bizi Rabbil Âlemin Resûle uymak ile şereflendirsin. Amin. Ona tabi olmanın ufak bir zerresi hem üstündür ahiret ve dünya lezzetlerinden. Ona tabi olmak da ona iman etmektir ve gösterdiği yolda dosdoğru yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in yoludur tam. Bu da İslamiyettir veyahut dini İslam. Ona uymak için de önce iman edilir. Sonra da Müslümanlık iyice öğrenilir. Sonra farzlar yapılıp kaçılır her haramdan ve sünnetler yapılıp kaçılır mekruhlardan.
İman etmek mutlaka her insana lazımdır. Hatta bu herkes için zaruri, yani farzdır. Yine Resulullah'a her kim ki iman eder, onu mal ve canından daha ziyade sever. Lakin bu sevgisinin alameti olarak onun sünnetlerine tabi olur muhakkak. O server ne dediyse hepsini beğenerek kalben kabul etmeye denilir iman etmek. Böylece iman eden kimseye mü'min denir. Mü'min Resulullah'ın her sözünü beğenir. Birisine inanmaz yahut şüphe ederse imanını kaybedip küfre düşer o kimse. Bir günde buyurdu ki, mü'min her şeyden önce iman bilgilerini öğrenmeli iyice. Sonra fıkıh bilgisi öğrenmek, iyi bilmek her mü'min üzerine farzdır ki mühimdir pek. İslam'ın şartı beştir. Namaz, oruç, hac, zekat ve başta imandır ki bunlardır işte beş şart. Her kim iman edip de ibadet yapar ise mü'min veya Müslüman denilir o kimseye. Bu dört farzı yapıp da hem kaçarsa haramdan, olmuş olur o kimse tam olgun bir Müslüman. Bunlardan bir tanesi bozuk olursa eğer, o Müslümanlık dahi bozuk olur bu sefer. Böyle iman insanı dünyada belki korur. Ama imanla ölmek çok müşkil ve zor olur. İman açık havada yanan bir muma benzer. Çabucak sönüverir, feneri yoksa eğer. Ahkâm-ı İslamiye işte fener gibidir. İkisine birlikte İslamiyet denilir. Çıplak mum çabuk söner. İmansız İslam olmaz. İslam olmayınca da o iman elde kalmaz. Hem kuvvetli bir iman hem de salih bir amel lazımdır ki bunlarla insan olur mükemmel. İman edip ihlasla amel eden bir insan olur Allah katında olgun, halis Müslüman. Kim de İslamiyeti heva ve hevesine uydurmaya kalkarsa düşer küfrün içine.
Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyorlar ki, ahir zamanda bir müminin huzuru, halk tarafından tanınmamaya bağlıdır. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın.